Evet, herkese merhaba. Ee, bugün beşincisini çektiğimiz Empire Total War serisinden herkese merhaba. Şimdi en son Erdebil Azerbaycan'ı aldık. Altı turda baya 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 iyiyiz yani şu an. Osmanlı'yı kötü durumundan kurtarıp tekrar fetihlere hazırlıyoruz ama burada bir savaş kaybettik. İsfahan'ı da Acemistan'da alsaydık çok çok zirvedeydik. Şimdi şuradan bazı ülkelerle ticaret anlaşması imzalamaya çalışacağım. Yok yok, müttefik olmayacağız. Danimarka bize ticaret yapmadı. Bir daha deneyelim. Hatta sana sınırsız askeri geçiş hakkı veriyorum. Evet, kabul etti. Danimarka gelip bizim neremizden geçecekse. Portekiz çok iyi. Portekiz'le ticaret anlaşması yapmamız bizim çok işimize yarar. Yaptı, güzel. İtalyan devletler bize düşman ama bunlar parayı sever. Ticaret yapabiliriz. Yapmadı. İtalyan devletlere bir şeyler verelim. Ne verelim? Şöyle bir yirmi tur askeri geçiş hakkı verelim. Evet, çok güzel. Onu da aldık. Oyunda baya baya maddi olarak iyiyiz. Fas'la savaşmak istemiyorum ama ooo, Fransa. Fransa'yla da artık savaş konumuna, konumuna geldik. Şey, ticaret konusuna. O da kabul etmedi. Daha da abartalım işi. Onlara bir tane de teknoloji verelim. Fransa'yla ticaret yapmamız lazım ya. Şu ikisini versek. Nasıl yapmıyor ya Fransa bize ticaret? Çok enteresan. Zorlayacağız. Ona da askeri geçiş hakkı verelim. yirmi tur. Güzel. Fransa'nın ne işi olur bizim toprağımızda diyorum ve altı bin dört yüz kırk üç liramızla bir sonraki tura doğru devam ediyorum. Kaydedelim şu anlaşmalarımızdan sonra oyunu. Ve burada asker basıyor muyuz? Burada durmak için asker basmamız lazım ama maalesef para bitmiş. Devam. Britanya, İspanya, Hollanda, bu ülkelerin hepsi o zamanın artık güçlü ülkeleri. Bir zamanların Osmanlısı. O zaman onlar. Ve güçlenmeye her gün devam ediyorlar. İvmeleri yani hep artıya doğru. Evet, Osmanlı'yla bakalım. Aslında batıya doğru sefer yapmamız gerekirken işte Müslüman alemi niye geride kalmış ortaya çıkıyor. Adamlar bize saldırıyor ya. Hepsi bizde düşman. Şimdi Yaklaşık dört tur sonra baya baya üst noktaya geleceğiz ama bize hala şey lazım. Ee, bize hala okul lazım. Yetmiyor yani, bu kadar okulumuz da yetmiyor. Ya buradan biz ne kazanıyoruz? dört yüz lira. Artvin'de mi yıksak, ne yapsak ya? Trabzon. Ama Anadolu'dan da bilmiyorum vergi almayarak ne kadar dayanacağız ya. Anadolu'ya başka şeyler de yapmamız lazım. Ne yapabiliriz Anadolu'ya? Ne yapabiliriz? Anadolu'ya bundan daha fazla bir okul yapamam. Bizim en mutlu yerimiz nereyse oraya bir okul yapacağız. En mutlu yerimiz Rumeli kasaba yok. Evet, Azerbaycan çok güzel. Ha, Azerbaycan'dan vergi almıyoruz büyük ihtimal. Yok, vergi de alıyoruz. Bakalım kasaba var mı? Çok güzel. Azerbaycan'daki kasabayı yıkıp oraya da bir medrese, şey, mektep açmamız lazım. Şimdi siz bir fullenin. Şurada durun. Bakalım. Şu köprüyü kontrol edin. Siz de orada fullenin. Fulle kaptan bizi. Evet. Şöyle güçlü bir ordu yapacağız ya. Buradaki ordumuz hiç fullenmemiş. Ama yavaştan bir kırmaşmaya başlayacağız. Oo, Azerbaycan. Senden vergi almayalım. Birkaç tur muafsın. Hükümete bakalım. Refah seviyesi vasat. Niye abi? Niye anlamıyorum ki? Niye vasat? Neyiniz var ya? Osman Darnat. Alt sınıfı mutsuz ediyor bu adam. Buna gerek yok. Adı Osman olandan korkacaksın. Bu turu da geçelim. Geçelim mi? Bakıyorum. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Şunlar yeni turda eğer yenilenirse bizim çok güzel, bizim için çok güzel olur. Bu iki orada da İsfahan'ı alırız bence ya. Güzel. Çok güzel. Bayağı güzel. Ne kadar para geliyor? dört bin yedi yüz. Çok güzel. Her şey güzel. Fas, Venedik, İran. Önce İran'ı bitireceğiz ya mecbur.
İran'ın alimi geliyor bizim oralara doğru. İran boşuna kaşınıyorsun İran, seni bitireceğiz. Tabi İran'la da aslında o dönemden sonra savaş yok ama oyunda maalesef böyle bir senaryo var. İran'la bir Ferhat Şirin anlaşması olması lazım. Sınırımız belirli ve bir daha savaş olmuyor. Bir mektep daha açtık. Baya baya. Evet, Marco Borelli. Venedikli bizim paramızı götürdü. bin beş yüz şu an paramızı alıyor. İşte bu işlemi biz yapacağız ileride. Hatta hatta yapalım ya. Niye burada donanmamız boşuna dursun ki? Yapacağız, şimdi yapacağız. Gel bakalım. Biz de burayı bombalayacağız. Şurayı. Bak. Tamam. Şimdi arkadaş. Oo, şurada bir küçük ordu var. Buradan birazcık savaşıp şey yapabiliriz. Gelmedi hiçbir şey. Abi bu niye fullemedi ya? Şuradan bak altı yüz on dörde düştü. Normalde daha yüksekti. Bu ordu ne durumdaymış? Hiçbir şey göremiyoruz. Full ama. Evet. Aa, kale bomboş. Tüh. Siz şurada bir bekleyin. Lan bu fırsatı nasıl kaçırdık ya? Kötü oldu bu. Tam şurada bekleyin. Hem fullerse belki fuller. Şu saldırabiliyor mu? O da saldıramıyor. Buraya da saldırmasın ya. Tam şurada beklesin. Güzel. Dağıstan. Güzel de kardeşim senle biz nereye fethedeceğiz onu anlamadım ya. Şimdi senindeki ordular biz boşuna bastık ya. Dört tanesi buraya gelsin. Da şunlar da şuraya gelsin. Aynı. Şimdi bin dört yüz seksen dokuz lira paramız var. Güçleniyoruz. Askere basıyoruz. Ama bayağı zarardayız ekonomik olarak. Gelirimiz üç bine kadar düştü. Oo, Ankara'ya hemen şair mektebini açalım. Şu an her şeyde çok iyiyiz. Halimiz var mı bizim ya? Tiflis. Tiflis'te alimin ne işi var? Şurada bir soğum kale olması lazım. Heh. Sen bir oraya git. Tamam.
Konya'da niye alim yok ya? Nerede benim Konya'daki alimim? Yok. Allah Allah. Neyse. Bu turda kaydediyorum. Devam ediyorum. Oley be. Çok iyi bir zafer aldık. Bekle bizi İran. Biz seni bitirmeye geliyoruz. Güçlü ordu güçlü savaş getirir ve savaşı kazanırız. Askeri müfredat geldi. Harika. altı tur sonra Yeniçeriler artık geliyor. bin yedi yüz on dört yılında zirveyi oynayacağız. Şimdi arkadaş, şuradan bir şeye bakıyorum. Alır mı bilmiyorum.
Evet ordum.
Ben onu bir kaydedip dinleyeceğim.
Kuşatma başlasın.
İşte bu.
Kuşatma kırıldı.
Harika olaylar yaşanıyor. Sen de gel kardeş buraya.
Evet efendim. İleri marş.
Sizi hemen yeniliyorum. Avrupa Çinisi bin yedi yüz sekiz yılında bulunmuştur. Burada bir güçlü bir İran ordusu var ama sıkıntı yok. Onu da ezip geçeceğiz. Bu arada şuraya bir komutan basalım ya. Bunu unutmadan. Ee, basamıyoruz, para bitti. Hiç sıkıntı yok. Şu an pek bir para kazanamadık oradan ama bir sonraki tur kazanacağız. Avusturya. Şoktayım. O kadar iyi konumda ama Avusturya... Oo! Ne oluyor? Dünyada ticaret etmiş ya. Gelirimiz niye düşürüyoruz? Şimdi Osmanlı'da araştırmalarımıza bir bakalım. Kirmanşah bir yer daha geldi. Dörtlü nöbetli Şekim. Seni de burada açalım. on dokuz tur diyor ya. Senle orayı araştırmayalım. Seninle daha kolay bir yer araştırmamız lazım. Sen burayı araştır sekiz turda. Şimdi
Evet. Hizmetinizdeyim.
sen oraya gel, sen oraya gel. Sende hiç asker yok ha. Tamam, gerek de yok. Sen burayı koru.
Emirleriniz için hazırız.
Bu ikiniz orada uzun bir zaman kalacaksınız. Ben İran'ı temizleyene kadar. Aslında sadece iki kalesi kaldı ya. Direkt saldırsam mı? Yok yok. Devam. Devam devam. Durmak yok, yola devam. on iki dakika oldu. Yapacak bir şeyimiz yok.
Evet. Heh. Unutmadan şunu yapalım. Buraya mı saldıralım, buraya mı saldıralım? Buraya saldıralım. Büyük ihtimal bu donanmamız gidecek ama ya, giderse gitsin zaten şu an pek bir önemi yok. Kadırga, hafif kadırga falan. Bu ordunun pek önemi yok. Biz ordumuzu kuracağız inşallah, az kaldı. İki tur sonra Bahriye Teşkilatı'nı açıyoruz. Kaydedelim mi? Kaydettik zaten. Yapacağımız bir şey var mı? Ha, şurada asker basalım diyeceğim. Basamayacağız. Geçelim. Karım namazı kılmadı mı ya? Evet. Bir alim daha yetişti. Hemen Konya'ya gönderelim.
Vakit kaybetmeden.
Şurada ne varmış? Buhar. Hemen bunu da yapalım. Biraz yatırım yapalım ya. Halk mutsuz. Oo, refah varlıklı güzel. Ya Osman seni nasıl kovabiliriz biz buradan ya? Asker alın Mezopotamya. Devam. Asker almaya devam. Halk mutlu olsun diye oraya da bir güzel bir şey açtık. Paramızı tamamen götürdü. Yok ya, çok para gitti. Şu anlık bu parayı veremeyeceğim. Sen durmadan asker bas. Hatta yeter ya. Yeter yeter. Asker basmayalım daha. Şurada bu ordular temizlenene kadar hiç para kalmadı ya.
Efendim?
Ne yapacağız biliyor musun? Ne yapsak ne yapsak?
Lordum.
Hmm. Şu ne alanda acaba burası ya? Mahmud Rızar. Neyse. Onunla şu an ilgilenmiyorum. Devam. Ama gelirimiz ciddi anlamda düştü.
Majesteleri.
Neyse, halk mutlu buralarda. Bir bakalım halkın durumuna. Halk da çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Şuradan da vergi alabiliriz artık diye düşünüyorum. Güzel. dört bin yüz yirmi bir. Çok güzel. Buraları yaptık. Araştırmada bir tur sonra aa, Kermanşah'a zarar verilmiş. Yaptıramıyoruz. Neyse geçelim. Unuttuğumuz bir şey var mı? İsfahan. Aslında şunları da getirebiliriz ya. Bunlar da gelsin, evet. Savaşmayan asker asker değildir.
İran. Delikanlı da karşımıza çık İran. Tahran'a yağma yaptılar. Sıkıntı yok. Of çok güzel. Baya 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 zirveye doğru çıkıyoruz. Şimdi şuna parayı vermek zorundayım. Anadolu'nun halkının mutlu olması için bu mecbur bir durum. Kazazede deniz piyadesi kurtarıldı. Bir şeyler olmuş. Şimdi kardeş bin yedi yüz lira paramız var. Ordumuz var. Canımız var.
Efendim.
Sen bir buraya gel. Of çok iyi. Bunu fullememiş ama seni oradan bir çıkaralım. Sana bir de şöyle bir komutanımı da verelim.
Efendim.
Sen şuraya bir saldırmayı deneyeceksin ama bir oyunu kaydedelim. Aa, güzel, sen oralara doğru git. Burada korkacağımız bir şey yok.
Efendim, emirleriniz?
Şu şurayı alır mı? Zannımca alamaz. Neyse dursun. Sıkıntı yok.
Hazırlanın.
Asker basmaya devam. Para bitti. O da güzel. İnşallah ses de iyi çıkıyordur ya. Konuşuyoruz ama. İtibar derecesi muhteşem diyor ya. Bakalım. İngiltere abi ne yaparsan hep İngiltere seni geçiyor ama donanmada çok iyiyim ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Babür. Babür bitmiş ya. Şuradan bir Babür'e bir bakalım. Babür'de hiçbir şey kalmamış demek ki. Aslında şu kaleleri de geri almışlar ama yine de asker masker hiçbir şey kalmamış.
Hazırlanın.
Neyse kaleye girmenize gerek yok. Bu da çok güzel. Şuradan araştırmaya bir bakalım. Tebriz. Tebriz'de ne araştırabiliriz? Mektep diyor. Hayır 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 bunu araştırmayacağız. Şunu araştırsın. Üniversiteyi açabilelim. Geleneksel üniversiteyi.
Hazırım.
Bakalım hazır mıyız? Galiba hazırız. Ya benim şunu yapmam lazım ya. Burayı açmam lazım ama hangi parayla açabilirim? Ne kadar lazım? altı yüz. altı yüz lazım.
Şuradaki orduyu mu iptal etsem? Güzel. Eğitim yoksa yani bir silahın ateş etmesinde pek bir önemi yok. Şurada nüfus arttırsın biraz. Tamam. Bu turda geçiyoruz. Yalnız ülkemiz üniversite gibi oldu. Her yerde şey var, okul var. Hem de her yerde yüksek okul. Sadece Tebriz, o da İran'dan kalma bize. Güzel. Baya baya iyi. İtibarımıza bakalım. iki yüz altmış iki yüz on üç bakalım ne olacak bu sonraki tur. Bu arada süremiz bitiyor. Bu turu da geçip kapatıyorum. Avusturya yeter, yeter, yeter. Gücümüz çok iyi ya. Şu an çok kuvvetliyiz oyunda. Avusturya'nın parası da bitti. İşte oyunda askeri olarak ilerlerken para olarak da ilerlemek oyunun en büyük kuralı. Diğerleri bunu düşünmedi Avusturya. Bitireceğiz Avusturya'yı, bitireceğiz. Burası bizim mi limanımız? Evet, orada bizim liman. Liman da önemli. Liman da iyi konumda. <sighs> Maratha çok güçlü ya. Evet. Varlıklı, muhteşem. İtibar. Aynı ya itibar. Neden acaba aynı? İkimizde de bir gelişme yok. Şimdi şu şuraya bir saldırsın.
Evet efendim.
Bitmiş bir ordu var. Daha da bitirdik. Burayı da yıktım. Ve yoluma devam ediyorum. Sen şuraya doğru bir yol al. Güzel.
Ordu, dur. Evet.
Harika bir olay.
Hizmetinizdeyim.
Bize şu an e, taş koyacak kimse de yok. Biz yolumuza devam edelim.
Emirleriniz için hazırız.
Kötü ama devam edeceğiz.
Efendim.
İran'ı yıkacağız kardeş. Bize saldıranı biz rahat bırakmayız. Çok iyi. Şu an pek yapacak bir şey yok. Asker falan basmayacağım bu tur. Aslında paraya da pek ihtiyacımız yok ama iki bin lira yine gelsin ya. üç tur sonra Ankara'nın Ankara mutlu olacak.
Neden olmadı bu? Allah Allah. Bahriye teşkilatı açmamız lazım. Niye açamıyoruz? Hii, paramız yok. Eyvah eyvah. Bir tur kaybedecek vaktim yok. Parayı nereye harcadık biz? Şuraya harcadık. He, yok bunu bunu harcayamadık. Parayı nereye harcadık ya? Bir sonraki turda para yetmiyor. Bize acil para lazım. Yapacak hiçbir şey de yok ya. Tüh. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse, kaydı burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.